Güzel hasar ya. Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz yani Arkyn. Bugün ADC Kai'Sa oynayacağız. AP bir Kai'Sa oynayacağız.
Gittiğimden daha güçlü
Bir yabancı içerik üreticisinden gördüm. Farklı bir sağlam build gidiyordu. Luden falan alıyordu. Nashor dışı almıyordu adam. Full AP gidiyordu.
Av başladı.
Biz de öyle bir build deneyeceğiz. Bunu da AD olarak değiştireceğiz. Ondan sonra hem Q açılıyor, gelişiyor. Hem W gelişiyor. E gelişmiyor. Biz de öyle bir build gireceğiz bakalım.
Hayatta kalmak için asla durmamalı. Gençlik de bunun farkında.
Karşımızda AP şey var, Pantheon var. Biraz sıkıntı oluşacak bizim için. Ama halletmeye çalışacağız.
Dünya değişiyor.
Şunu da vurayım.
Yönünü biz belirliyoruz.
Tamam. Güzel. Çok da kötü değil. Lane full bize geliyor.
Avlanmak için güzel bir gün.
Tamam, güzel oldu bu.
Sen bir hiç.
Temiz. <laughs> ADC dip şimdi. Lan lan oğlum, hepsini kaçırdım lan. Güzel.
Ayağa kalk.
Şuraya da itebilir miyiz?
Sağlam dur, sert vur.
Şuraya da itim base atacağım. Oğlum nasıl bir hatadır lan bu? İkil için.
2.
Tamam. Base'imizi patlatalım. Arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum size. Üçlü tonik. 3, 6, 9 seviyede size şöyle bir karışım veriyor. İlk verdiği 60 saniye boyunca 5 gerçek hasar veriyor.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşine.
Artı bize 40 altın verecek. 60 saniye sonunda. Bunu da kullanabilirsiniz. Buraya bir totem atayım. Muhtemelen Pantheon zıplayacak üzerimize. Şöyle yapayım. Güzel bir hasar vereyim. Bir iki tane Luden alacağız.
Ne kadar özlemişim.
W geliştirmemiz lazım. W fullleyeceğim.
Nefret değil, güç.
Aa, şurada. Ne oluyor orada? Devam edebiliriz. Devam edebilirim.
Bu dünyanın güzelliği tasarımla
Tamam. Ah be hocam. Tamam, güzel.
affetmeyecek. Ama gösterilen çabaya değer.
Game burada olabilir mi? Tamam, base atabiliriz ya. Al onu bari, al onu bari. Bunu al. Çok güzelsin be VP. Tamam, geldik lane'imize. Bize 450 gold lazım.
Yaşam amacım bu.
Onu da aldıktan sonra base atacağım. Luden bitiyor. Tüh, gelse var çok büyük hasar yiyecekti. Tamam. Ultimiz de var zaten. Aphelios'a girebiliriz. Tamam, ben base atacağım.
İnci bir
Şimdi mana veren alacağım. Muramana.
Onu boşa harcamayın.
Oradan da köyü geliştireceğiz.
Hı hı.
Hayda. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Onu alırsan benim için worth'tur abi. Tamam, temiz. Tamamdır. Şöyle tutam atalım.
Hayatta kalmamın bir sebebi var.
Ama <laughs> Aphelios var ya, mal oldu iyice. <laughs>
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Ah be hocam ya, nasıl gelmez ya, inanılmaz ya.
Bu devrimin amacı hayatta kalmak. Aracı dürtüleri.
Tüh.
Birazdan döner.
Neyse. Tamam geldim. Onları da bıraksaydın iyi olurdu ya, neyse. Kane'i gördüm. Oğlum niye dediremiyorum ben ya? Tüh.
Dikkatli bakarsan avın onu nasıl öldüreceğini gösterir.
Üç çok vurdular lan. Şah.
Tıpkı eski günlerdeki gibi. İnsana evini hatırlatıyor.
3'e de basacağım hatta. Kayn muhtemelen buraya gelecek.
Hatalarını bulmuş.
Ulti basamadım.
Liğin birinci kuralı. Ölme.
Tamam, geliyorum buraya.
Hareketli hedef daha uzun yaşar.
Tamam, geliyorum. Hop, bay bay.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demem. Hiç beklemiyorum.
Güzel. Böyle. Güzel.
İşareti.
Güzel.
Yakaladım.
<laughs> Şöyle atsam. Tamam. Of, ne vuruyor ya. Buraya bir totem atayım. Buraya alırsam iyi olur. Of, ne vuruyorum lan.
Burada bir fark yaratabilirim.
Ulan. 8 asistim oldu ya.
Zaaflarını bulmalıyım.
Makber çiçeği alacağız. Adam da bunu alıyordu. Biz de devam bundan.
Kovalanır.
Tamam, base'imizi patlatalım bakayım. Bitti mi? Evet, bitmiş. Güzel. Şimdi de bir gölge alev alırız. Tertemizinden. Oğlum bir salın lan. Ulan var ya. Sanki support Morgana değil de ben gibiyim. Ya. Oğlum nasıl can alıyor lan? Üş. Öldük anasını satayım.
Canavarlar her yerde. Burayı sevdim. Kalırım belki.
Tüh lan gelse var ya. Çok güzel hasar ya.
Kaçamam.
<laughs> Hasara baksana. Vursa gol bu arada. Vursa gol. Ah be hocam. Yetmedi.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Tüh, neyse. <laughs> Güzel, tertemiz oyundu. İtem build'i de garip, farklı ve güzel. Nashor'un dişi almıyor adam. Güzel güzel hasar. Jhin oynayacağız. Karşımızda Jinx ve Karma var. Normalde support gelmişti. Bizim... Ne oluyor burada hocam ya? Atmayacağım. Çok kötü.
Çok büyük kötü başladık oyuna.
Ben yenilikçiyim. Sense geçmişe takılıp kalmışsın.
Mecburen def oynayacağım. Başka çaresi yok gibi duruyor. Tamam. Canım az, girme hiç boş yere. Minyon kasmaktan başka çaremiz yok gibi duruyor şu an.
Sadece silahımı taşıdığımda yaşadığımı hissediyorum.
Vurdum. Ölüyorduk az daha. Bu arada yine ölme şansımız yüksek. Dikkat etmem lazım.
Gerçek güzellik neymiş anlatacağım.
Tamam, güzel. Tamam, geri çıkalım. Güzel. Nautilus iyi oynadı. Gözüm haritada olsun.
Uyuyan bir şeyi uyandırdı.
Şöyle şunu da alalım. Base. Oha. Oğlum nasıl can çek?
Seyircilerim beni bekliyor.
Şu an alabilir miyiz emin değilim. Tamam, ultiye bastı karma.
Korkularından sanat filizlenecek.
Sana vurabilir miyim? Tamam. Vurayım bari, vurayım vurayım. Aa! Neyse. Agresif oynadılar.
Dans edin kuklalarım.
Kindred'in geldiğinden bir habersizim. Bakmadım hiç haritaya. Bakmayınca da ölüm geldi. Tamam, gördüm şimdi Nautilus'u. Geliyorum oraya.
Gerçek sadece seyircilerime gösteririm.
Tamam, güzel. Biraz zef oynayayım Nautilus gelene kadar.
Sanatımla çiçek açan ölüm tohumları ekiyorum.
Alırız herhalde orayı. Öldüm ben.
Yeni bir akım mı başladı?
Başka çare mi? Sürekli birileri geliyor.
Senin için son perde. Her genç sahnedeki yerini bulacağını biliyordum.
Buraya hızlı iteyim.
Mutluluk silahla meşgul. Bu kompozisyonu bile gerekiyor. Bazen sessizliğe imreniyorum. Çünkü gürültülü bir zevk.
Ne, nasıl oynayış lan bu?
Bütün taşlar tam oturmalı.
Bizim lane bitti. İflah olmaz artık.
Gülümse, herkes bizi izliyor. Bana kadar devam edeceğim.
700 gold.
Sanatın bir arayış, sonu gelmez bir yolculuk.
Oha ya. Oha ya. Nasıl bir kalkandır bu? Şaka mı yapıyorsunuz ya?
Bana ilham veriyorsun. Kan farklı renklerde aksa işim daha kolay olurdu.
Bir rakip katledildi.
Son perdeye hazırlan.
Tamam, güzel. Güzel be. Çok güzel oldu bu.
1, 2, 3, 4, son 2, 3, 4.
Aa, Pantheon.
Sanatım sayesinde kazanacaksın.
Bir rakip katledildi.
Zed rezalet ya.
Her gösterimde son. Ama her seferinde kendimi kandırıyorum.
Harbiden rezalet oynuyor kardeşimiz.
Sanat dehşete düşürmeli.
Oğlum bu vardı ya. Lan Nautilus.
Kıyafetime leke bulaşırsa sinirden küplere binerim.
Bir rakip katledildi.
Tüh. Tamam.
Çok güzel olacaksın. İşte son sahne başlıyor.
Tamam, buraya iteceğim ben. Böyle bir şey yapalım.
Perde kalkmadan önceki o muhteşem an. Tetiği çekmeden önceki an tam bir eziyet.
Buraya yardım lazım.
Gerçek güzellik neymiş anlayacaksın. 1, 2. Zihnin havasını içine çek. İyi olmak yetmez.
Tamam.
Kusursuz olmalıyım.
Pantheon'u gördüm.
Bu gösteriyi kaçırsam
Geldim ejdere. İkinci ejder.
acı çekmeye değer.
Buraya bir totem atacağım. Oğlum bir salın lan bana biraz. Abi iki oyundur sürekli asist canavarı oluyorum ya.
Bana veriyorsun.
Ulan Kai'Sa aynı, Jhin aynı. Bu ne böyle ya? Bak Knight'un 8 tane asisti var, benim 7 tane var.
Takımından biri katledildi.
Şahane.
Evet lan Kindred'e.
Ben bunun için varım.
Oğlum niye içinden çıkıyorsun? Ne kamil bir adamsın sen ya. Hop. Ulan sabahtan beri adamlar benim killerimi alıyorlar. Gıkım çıkmadı anasını satayım. Adam bir tane killini aldık, girdi rollere bak.
Şarkı söyleyecekler, can verecekler.
Nereye gitti o?
Her duyguyu tatmak istiyorum. Sion da bunu sağlıyor.
Ha, bizim bot lane aşağıda.
Sanatın sayesinde son perdeye hazırlan.
Heh. Adam geri gelmez diyordu lan.
1, 2, 3.
Oğlum öldürüyordu bu arada ha. Oğlum nasıl bir karakter? Lan 1'e 0'da oynuyorsun lan. Az önce alıyordum en az da.
Karşı koyamıyorum.
Gelirler mi? Adamı dikkat edelim de. Hop. Oğlum ne vurdu lan?
Yok.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Hareketin esin kaynağıyım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum oyunu bitirdiler lan bizimkiler.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oho.
Takımından biri
<laughs> Dedim bitsin bari.